Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara kaldığımız yerden devam. Oyunumuz başladı kardeşlerim. Ben hemen buradan yan tarafa doğru geçmek istiyorum. Yan taraftaki komşuyu pataküte pataküte bitirmek istiyorum. Ondan sonra da artık merkeze gideriz. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz beni. Ve hemen hızlı hızlı devam ediyoruz. Bu videonun şifresini belirleyeceğiz. Ama önce komşuya gitmem lazım kardeşim. Şifreyi belirlemeden önce bir komşuya uğramak gerekiyor. Komşu! Komşu! Bak sana doğru gelen bir yeşil şey, e, yeşil yünlü birisi var. Gördün mü? Bak yeşil yünlü birisi sana doğru hızlı hızlı build yaparak geliyor. Onu durdurmayı düşünüyor musun? Oydu. Terakota mı? Terakota ne demek? Terakota ne demek? Terakota ne demek? Abi ya, terakotayı neden aldınız? Terakotayı neden aldınız? Terakotaya hiç gerek yoktu. Hey, bir kere daha kesmemiz lazım sizi, belli oldu. Şöyle şöyle yapmamız gerekiyor ki rahatlıkla kıralım. Ya bana burada on tane şey harcattınız. Oldu mu şimdi? Bana burada on tane oba. Bana burada on tane demir harcattınız sizden kazma almam için. Gerçekten enteresan oldu bu oyun. Enteresan bir yere gitti bu oyun. Neyse, hemen şimdi hak ettik. Diamond'ı, Emerald'ı hak ettik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Komşusunu böyle erken bitirenler merkezi hak ederler. Evet. Merkezi şu anda hak ediyoruz. Eğer komşumu bitirmeseydim merkezi hak etmiyordum. Bir saniye, beni de kırdılardı zaten. Merkeze de yol yapıyor şey turkuaz. Birazcık da böyle acemice yürüyor. Ben turkuazın orayı birazcık kurcalarım. Yani iyi bir kurcalamasyon yapmalıyız. Evet, şöyle bir gelme, bir gelme, bir gelme, bir gelme, bir gelme. Sakin kal kardeşim. Şöyle bir gelme bir, sakin kal bir, sakin kal bir. Evet. Uf. Vallahi birazcık tedirgin ettin bizi. Birazcık tedirgin ettin bizi. Ona, onu kabul ediyorum. Onu kabul ediyorum kardeşim. Bir tedirgin ettin bizi, orada bir böyle bir dayak yiyecekmişiz gibi bir hislendik. Ama sorun yok. Gidiyoruz şimdi. Dayak yeme ihtimalimiz vardı. Çünkü orada ilk vuruşu o yapsa zaten demir kılıç. Gidecek iki buçuk üç kalbimiz. Zaten keskinliği falan da vardır arkadaşımızın. Dikkatli olmalıyız. Hit, bum. Ah, ayağıma bir şey oldu. Ayağım ayağım. Birazcık diamond toplasam iyi olur mu acaba ya? Bence iyi olur. Diamond toplasam bence güzel olur. Bence diamond toplamak iyi bir fikir. Çünkü koruma ikiyiz. Kime yarar koruma iki? Kimseye yaramaz. Kayıtta mıyım ben? Kayıttayım. Let's go.
Yani yan ekrana bakarken düşsem ya bir de. Heh, işte o zaman tam zaten videonun en komik anı olur o da. Evet, Turkuaz abimiz de kırıldığına göre ben de buradan şunları alıp şunları alıp şöyle yaparım ve ardından da böyle yapar. Merkeze doğru giderim kardeşim. Merkezde çünkü malzemeler vardır ve onları da almak gerekir. Onları da almak gerekir kardeşim. Hop şunları şöyle bir dızla topla, dızla topla. Koş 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 koş. yüz yirmi dört blok var aramızda. Başka bir sunucuya gitmişsin sen. <laughs> Şu an sonuncuda değil ya arkadaşımız. Şöyle bir getirelim. Işınlanacak mı? Ne olacak? He, çıktı. <laughs> Bir an korktum böyle ışınlanacak mı yoksa hile mi falan diye. Oyunumuz başladı kardeşlerim, hadi bakalım hızlı bir şekilde ikinci partımızda devam ediyoruz. Daha dünkü partta adamın bana ışınlanacağını falan zannettim. Artık böyle belli bir süre sabit kalan oyuncuları gördük mü tedirgin oluyoruz arkadaşlar. Sebebi ise şu, arkamıza falan ışınlanıyor biliyorsunuz ki lag mak falan filan yapıyorlar ya işte. Abi onlardan insan tedirgin oluyor ya. Harbiden böyle bir bakıyorsun diyorsun ki ya bana gelir mi? Bana işte acaba target atar mı? Bu bana böyle bir uçar mı falan diye insan bir düşünüyor. İnsan bir düşünüyor kardeşim, düşünüyor. Ne oldu ya? Şöyle bir gelsem. Şunu bir kırsam. Sonra şöyle bir yapsam. Şöyle bir gelsem sonra. Şöyle bir yapsam sonra. Şöyle bir gelsem. Müthiş. Müthiş kardeşim, müthiş müthiş müthiş. Ondan sonra hemen şuradan bunu da alayım. Ve Diamond'a gidip merkeze alayım. Nasıl fikir? Bence güzel. Abi erkenden komşunu bitirirsen senin için merkezde ödül var demektir. Kayıtta mıyım ben? Kayıttayım. Onu da arada bir kontrol ediyorum. <laughs> Yan ekrana şöyle bakıp kayıtta mıyım lan acaba falan diye. İnsan oraları bir kontrol edecek. Kontrol etmezse olmaz. Ne güzel karşılaştık değil mi? Ne güzel karşılaştık. Ne güzel karşılaştık. Ne güzel. Ne güzel karşılaştık. Alayım onları. Alayım. Alayım onları. Alayım onları kardeşim. on bir tane. Alırım demiştim. Alırım. Merkez benim kardeşim. Lütfen almayınız. Tamam mı? Anlıyordur benim ne demek istediğim. Merkez benim. on bir tane emerald'ımı alırım. Erşen abi merkez alınınca niye bu kadar dellendin? Merkez alınca dellenmedim. Kibarca dedim ki merkez benim. Çok kibar dedim bak görmüş olduğunuz gibi. Merkezi kimseye vermem. He olur da kaptırırsam almanın bir yolunu bulur. <laughs> Ondan sonra merkez almanın bir yolunu bulduktan sonra da hop keyfime bakarım. Şimdi gelelim bunları alalım. Bunları alalım. Şunları alalım. Merkezde kimsecikler var mıdır? Yoktur. Neden mi? Çünkü çünkü kardeşim ben korumalarımı yükselttim. Hı. Merkezi kimseye de vermedim. Hı. Misler gibi oldu. <laughs> Çok iyi. E dedik merkezi vermeyiz. Merkez bizim. E yok bize doğru gelmeye pek de bir niyeti yok gibi sanki. Şöyle bir yerini gene işaretleyelim.
yetmiş beş blok diyor. Koruma falan basmaya çalışıyorsun da ben oraları aldım yalnız. Oraları ben yeni topladım kankacığım. Onu bir söyleyeyim. O konuda bir infolaşalım. Tamam mı? O konuda bir infolaştıktan sonra geliyoruz hemen. Buradan bunları alıyoruz. Bunları alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Keyfimize bakıyoruz. yüz elli blok uzaklıktasın. Canım benim. Kıyamam. Adam kesinlikle şurada bir fırın mırın alışveriş falan ıvır zıvır. Hoba. Geldim. Merhabalar. Merhabalar. Evet. Görüşürüz. <laughs> Çok böyle hızlı geldim. Direkt bana hızlı gittim. Güzel oldu. Devam. Oyunumuz başlıyor kankiler. Üçüncü parttayız. Partlar birazcık böyle kısa sürünce, böyle az kill falan olunca dedik bir part daha gelelim. Bir part daha güzel olur. O yüzden hemen hızlı bir şekilde buradan komşuya doğru bir uçalım. Komşum bana doğru hareketlendi mi? Yok, hareketlenmemiş. Komşu! Yahu sen neden öyle orada fırınında duruyorsun, base'inde duruyorsun? Bir yüksel de bir şöyle kapışmanın bir keyfi olsun ya. Bak mesela sarı arkadaş ne yaptı? Ben merkezi alırken merkez benim deyip beni aşağı atmıştı. Arkamdan yaklaşıp. Sonra intikam. Aa, malzeme <laughs> malzemelerim malzemelerim gitti. Abi malzemelerimi aldı ya. İnanılmaz bir şey. Ona gülüyorum şu anda arkadaşlar. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Abicim ee, ulan niye aldınız oraları madem çıkacaktınız oyundan? <laughs> Malzemelerimi kaptırdım. Neyse önemli değil. Hızlı hızlı giderim ben merkeze şimdi. Yeter mi yeter mi yeter mi yeter mi yeter mi bakıyoruz. Yetti. İki tane de arttı. Yeter daha. Ne yapacaksın daha? Ne yaptıracaksın yani? Arttı işte. Mis gibi arttı bloklar. Güzel, merkezi gelip alalım. Vay be. Şimdi o arkadaş şöyle merkezi falan almamış olsaydı ben şurayı alırdım, şurayı alırdım. Mis gibi olurdu. <laughs> Burada üçüncü Emerald'ların çıkmasına on saniye var. Beklemeye değer bence. Ya arkadaş bugün benim komşularda bir değişiklik var. Böyle gidiyorum falan böyle malzemeleri alıyor çıkıyor falan böyle. Enteresan. Enteresan şeyler oluyor arkadaşlar. Enteresan şeyler oluyor. Ben bir eve döneyim, on iki tane Emerald'la ay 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 ay. Müthiş değil mi? Müthiş olabilir mi şu anda? Müthiş olduğunu lütfen yorumlara yazar mısınız? Şu an bunun koruma iki olmuşumun müthiş olduğunu yorumlara bir yazın lütfen arkadaşlar. Bir like atın, abone olun, bildirimler açın. Öğlen üçte akşam sekizde iki tane canlı yayınımız var. Onlara da gelirseniz çok mutlu oluruz kardeşim. Let's go. Gel abi canlı yayınlara. Biz de beraber eğlen. Çok güzel olur.
Ee, şimdi turuncu arkadaş. Sen nerelere dolandın? Gel bir dolandığın yerleri bir göster de bari bakayım. Belki bir P V P falan bir şeyler yaparız. Şu anda birazcık bloğa ihtiyaç var. Bende o kadar blok yok. <laughs> Benim amacım şu. Bir ateş topunu size atayım. Sonra keyfime bakayım. <laughs> Amacım mükemmel değil mi ya? Bir ateş topunu atayım size. Sonra keyfime bakayım ya. Sizin base'den de pearl atarım. Ondan sonra öyle. Aha düştü. Amacım gerçekleşiyor şu anda. <laughs> Merhabalar. Hoş geldim mi ben? Ben hoş geldim mi? Hoş geldim ya. İnsan bir hoş geldim falan der. Bir baklava falan yok mu? Yok galiba ya. Bir baklava falan iyi olurdu aslında. Buradayım. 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 Ve buradayım. Enteresan, çok kısa <laughs> süren bir maç daha oldu. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.